Merhabalar, ben Profesör Doktor Behiye Pınar Göksedef, Jinekolojik Onkoloji yani kadın kanserleri cerrahisi uzmanıyım. Ee, biz bu hastanede kadın kanser öncü lezyonlarından başlayıp e, ilerlemiş kanser vakalarının hem cerrahi hem kemoterapi, radyoterapi tedavilerini yürütmekteyiz. Ee, kadın kanserlerinden en sık görüleni ülkemizde rahim iç duvarı kanseridir. Rahim iç duvarı kanseri menopozda veya menopoz öncesi dönemde görülebilir. Anormal kanamayla ortaya çıkar ve rahim içerisinden parça alınmasıyla tanı konulur. Tedavisi ameliyattır. Bazı vakalarda gerekirse ışın tedavisi de uygulanmaktadır. Bunun dışında yumurtalık kanserleri genellikle ileri evrelerde ortaya çıkan, karın şişliğiyle oluşan, başvuran hastalarımızın başvurduğu kanserlerdir. Bunların da tedavisi ameliyattır. Bütün görünen tümörlerin, bütün etkilenmiş organların temizlenmesi ile e, tedavi edilir. Daha sonrasında da bir altı kürlük en az kemoterapi ihtiyacı doğar. Bazı yumurtalık tümörlerinde HIPEC dediğimiz ısıtılmış kemoterapi karın içerisine uygulanmaktadır. Rahim ağzı kanseri ise etkin bir tarama yöntemi olan H P V nedenli bir kanserdir. H P V pozitifliği veya simir pozitifliğinde şüphelenilir. Gerekirse kolposkopik biyopsiler alınır ve daha kanser olmadan öncü aşamada yakalanıp tedavi edilebilir. Ama ilerlemiş vakalarda evresine göre ya ışın tedavisiyle veya ameliyatla, geniş bir ameliyatla tedavi edilebilmektedir. Bunun dışında tüm vakaları kapalı metotlarla uygulayabilmekteyiz. Aynı zamanda genel jinekolojide basit yumurtalık kistleri veya miyomlar kapalı yöntemle veya açık yöntemle vakanın durumuna göre, tümörün büyüklüğüne göre, miyomun, kistin büyüklüğüne göre tedavi edilebilmektedir. Vajinoplasti gibi genital estetik alanları hastanemizde başarıyla uygulanılmaktadır. Çok fazla doğumlar sonrasında vajinada oluşmuş yırtıklar, genişlemeler bu estetik metotla düzeltilmeli. Böylelikle daha konforlu bir cinsel hayat sağlanmaktadır. Bu kanserler hakkında aydınlatmak amaçlı konuştum. Umarım hiçbirimizde bunlar olmayacak ama bir şekilde takipleri veya önemli bulguları gözden kaçırmamak gerekir. Herkese sağlıklı günler dilerim.